Kibir şeytanın en önemli özelliklerinden biridir. Allah'ın huzurundan da kibiri ve itaatsizliği yüzünden kovulmuştur. Yalnız İblis hariç. O büyüklük tasladı ve kafirlerden oldu. Allah dedi ki: Ey İblis! İki elimle yarattığıma seni secde etmekten alıkoyan neydi? Büyüklendin mi yoksa yüksekte olanlardan mı oldun? Sad Suresi yetmiş dört yetmiş beş. Şeytanın bu önemli hastalığı insanlar için de büyük bir tehlikedir. Çünkü şeytan bir insanı kendisine yakın kılmak için öncelikle kendi hastalığını o insana bulaştırmaya çalışır. Bu hastalığa yakalanan bir kimsenin aklı örtülür, şuuru kapanır. Bu tehlike nedeniyle Kur'an'da müminler alçak gönüllü olmaları için şöyle uyarılmışlardır. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri yarabilirsin ne dağlara boyca ulaşabilirsin. İsra Suresi otuz yedi. Lokman dedi ki, İnsanlara yanağını çevirip ve böbürlenmiş olarak yeryüzünde yürüme. Çünkü Allah büyüklük taslayıp böbürleneni sevmez. Yürüyüşünde orta bir yol tut. Sesinde de yüksek perdeleri eksilt. Çünkü seslerin en çirkin olanı gerçekten eşeklerin sesidir. Lokman Suresi on sekiz on dokuz. Mümin, şeytanın vasfı olan kibirden mümkün olduğunca sakınmalı ve bunun için büyük bir dikkat sarf etmelidir. Aksi takdirde ecir kaybına uğrar, imanı büyük bir tehlike içine girer. Şeytanın etkisi farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Örneğin bir insan İslam'a büyük hizmetlerde bulunmuş olabilir ama bu hizmet Allah'ın kendisine lütfettiği bir ecir kazanma imkanıdır. Kişi Allah'ın kontrolü dışında kendi başına bir hareket yapamayacağı için herhangi bir başarıyla övünmesi söz konusu olmaz. Bunun tersini yapanlara Kur'an'da çok büyük bir tehdit vardır. Ayette şöyle buyrulur. Getirdikleriyle sevinen ve yapmadıkları şeyler nedeniyle övülmekten hoşlananları kazançlı sayma. Onları azaptan kurtulmuş olarak sayma. Onlar için acı bir azap vardır. Ali İmran Suresi yüz seksen sekiz. Nitekim Allah sahip olduğu zenginliği kendi kişisel özelliklerinin bir sonucu sayan, bu bende olan bir bilgi dolayısıyla bana verilmiştir diyen Karun'u şiddetli bir cezaya çarptırmıştır. Şeytan kibir telkini vererek aynı zamanda müminler arasındaki huzuru bozmaya çalışır. Çünkü kibir müminler arasında hoşa gitmeyen bir ahlak zayıflığıdır. Ve bu tür bir tavra sahip olan bir insan onları son derece rahatsız eder. Şeytanın kendisini fark ettirmemeye çalışarak insana çok sinsice yaklaştığı unutulmamalıdır. Şeytanın acelesi de yoktur. Kendini üstün görme telkinini uzun vadede birçok farklı olay için yavaş yavaş yapar. Eğer kişi bu yönteme karşı çok uyanık olmazsa bu telkinlerin etkisi zamanla katlanarak büyür. Örneğin kazanılan küçük bir başarının ardından şeytan mutlaka telkin yapmak isteyecektir. Eğer kişi başarısının tek sahibinin Allah olduğunu kalben hissetmezse şeytanın fısıltısını da kendi teşhisi zanneder ve başarı sahibinin kendisi olduğuna inanır. Şeytan başka taktikler de izler. Örneğin bir mümin hata yapabilir. Böyle bir durumda diğer müminlere düşen hatayı yapan mümine şefkatle yaklaşmak ve o müminin de aslında kendileri gibi aciz bir kul olduğunu unutmamaktır. Çünkü şeytan hata sahibine karşı öfke duymayı veya onu küçük görmeyi telkin eder.
Bir mümini yaptığı hatadan veya başka bir sebepten dolayı içten içe küçük gören kişi kendini üstün görme fısıltısının etkisi altında kalmaya başlamıştır. Bu ruh hali devam ederse kibir insanın kişiliğine yerleşir ve diğer müminlere karşı şefkat ve merhamet duygusu azalır. Artık yalnızca kendi bildiğini okuyan, kendi başına buyruk, aklını diğer müminlerin akıllarından üstün gören bir insan ortaya çıkar. Kişinin içindeki kendini üstün görme fısıltısı sesini yükseltir ve o bunun kendi üstün teşhislerinden biri daha olduğunu zanneder. Bu psikolojiye giren kimsenin imanında zamanla çok ciddi yaralar oluşabilir. Bir süre sonra kalbi Kur'an'da da bildirildiği gibi Allah'ın ayetlerine karşı duyarsızlaşabilir. Bizim ayetlerimize ancak kendilerine hatırlatıldığı zaman hemen secdeye kapananlar, Rablerini hamd ile tesbih edenler ve büyüklük taslamayan, müstekbir olmayanlar iman eder. Secde Suresi on beş.